Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'ta imposter olmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, dün ses gelmemiş işte. Hadi imposter. Ya bana bunu deme. Evet arkadaşlar, ilkimiz Kramet. Benim ismim Slepot.
Şunlara bakın.
İnşallah ölmeyiz. İnşallah.
Merhaba millet, ben geldim. Hoş geldin.
Nerede kaldın dostum?
Nasıl gidiyor Peter?
Abi çok şüphelendim, ben de basacağım o zaman.
Ben de söylesene.
Basamıyorum lan.
Planım çok gizli kalmalı. Ama öyle muhteşem bir parti hazırlayacağım ki Peter kesinlikle hayır diyemeyecek.
Kim ölmüş?
Ama Peter başka bir hazirede gitmeli.
3, 2 kişi gitmiş.
Böylece herkes hazırlamaya vaktimiz olur.
Abi.
Bize bir suç ortağı lazım.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın hangisinden şüpheleniyorsunuz?
Hazırlıkları olacak biri. Ha.
Vay canına, ahududu. Ahududuları çok severim. Hepsi küçük birer hazine.
Arkadaşlar ben çok şeyden şüpheleniyorum.
Ağzıma layıklar. Hadi çantanı doldur ağzına kadar.
Kişi geliyor ama ben bunu vereyim vallahi arkadaşlar.
Hepsini alayım elinden. Hepsi benim olsun. Korsanlığa yıllarımı verdim ben. Bu iş benim maymun gibi çevik yaptı.
Hadi bakalım.
Yani demek istediğim panter ya da ninja.
Aa, mesaj geldi.
Hatta panter ninjalar gibi, evet. Aynen öyle. Anneler oluyor ahududularım.
Rate, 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 rate.
Ha?
Hadi bakalım ya.
Deneyelim mi? Çok güzel. Bak kim geliyor.
Kaç kişi vermedi?
Peter'ı etkileyebilecek kadar akıllı biri. Kaptan Leli.
1, 2, 3.
<laughs> Merhaba Leli. Merhaba ben. Merhaba Leli.
O ahududuyu senin yakalamazsam bundan sonra bana Bay Smith demesinler.
3 kişi vermedi galiba. 3, 4 kişi vermemiş.
Peter ha?
Hey John, biliyor musun?
Bir de 5.
Büyük kitabı boş ver. Deniz canavarıyla ne yaptığımı ben anlatırım.
Oo, versin
Peter, hazır mısın?
Tabii ki Lili, her zaman hazırım.
versin.
Bana ihtiyacın mı var?
Aa, bize Pahadado toplamayı unuttuğunu söyleme sakın.
Kalbim perverdi çok.
Aa, pahoho. Evet, aslında onu unutmadım. Ben zaten kendime söyleyip duruyordum. Gitmelisin diyordum. Neye benziyordu bir daha söyleyebilir misin? Yani şu pahoho.
Abi niye herkes vermiyor ya?
Neye mi benziyor? Nasıl söylesem onun kendine özgü bir şekli var. Şey gibi. O bayağı büyük, Pahadado kocaman bir şeydir.
Vallahi da billahi da oyundan çıkarım.
Ama yine de kolayca taşıyabilirsin. Çünkü şey işte aslında bir kaya ama daha küçük olduğu için o bir taş.
Ho.
Ama sıradan bir taş değil, değerli bir taş.
Keşke çağırmasaydım.
Hatta adanın bütün hazinelerinden daha değerli bir taş.
Tamam.
Hazine mi?
Evet, biliyordum. Onun bir taş hazine olduğunu biliyordum. Seni kandırdım, sen de hemen inanıverdin. Ha, peki unuttum diyelim.
5, 4, 3, 1,
Nerede bu Pahadodo? Boş yere vakit kaybetmeyelim, değil mi?
Tabii ki Piton Dağı'nın zirvesinde Peter.
0. İki kişi geldi.
Piton'da.
Bakın. Ha, vay canına.
Oh be, ben ona çok şüpheleniyorum.
Hemen gidip Kaptan Kanca'yı uyarmalıyım. Adanın tüm hazinelerinden daha değerli özel bir taş.
Yeah, çok iyi. Çok şüpheleniyordum arkadaşlar çünkü.
Onu bulduğumuz zaman ahududu tozu alemi bitecek.
Hadi bakalım.
Krem şantili çikolatalı kek yiyeceğiz. Bir sürü kremamız olacak hem de ıslak kek.
Ben şeyleri yapmıyorum.
Bayılıyorum.
Bir bakalım.
Çok kolay. Hemen zirveye uçarım, o taşı alırım ve 5 dakikaya kadar dönmüş olurum.
Hayır Peter, hayır sen uçamazsın. Çünkü aksi halde Pahadado bütün özel güçlerini kaybeder. Herkes bunu bilir. Sen biliyor musun?
Arkadaşlar özür biraz hastayım.
Sakın ola herkes bunu bilir. Tamam tamam öyle yürüyene kadar yürürüm. Hiç sorun değil.
Daha mı değerli?
Şey, böyle bir şey istiyorum. Ayrıca özel olduğunu söylediler kaptan.
Adanın tüm hazinelerinden daha değerli özel bir taş
Aa, bitti.
Adada papatya balığı vardı ve Peter Pan onu aramaya gitti.
Sadık mürettebatım, şimdi beni çok iyi dinleyin.
Evet arkadaşlar bitmiş.
Hepimizi zengin edecek bir planım var.
Oğlum ne ara bitti ya? Bir tane yapalım.
Bay Jimmy ve ben bir hazine arayacağız bu adada.
Allah ne diyor ya?
Peter Pan denen işe yaramazı bu adadan gönderene bir ödül vereceğim. Hazinenin en büyük payını o uçan yeşil çocuğu ilk yakalayana hediye edeceğim.
Imposter 3 olsun daha iyi.
Benimkinden sonraki en büyük pay tabii. Çok haklısınız kaptan.
Tamam.
Ne düşünüyorum bilmek ister misin Bay Jimmy?
Girdik. Selamünaleyküm.
Artık ayaklarımıza diken batmayacak.
Benim ayakkabılarım var ama.
Şu beyaz olalım da.
Yeşil çocuktan kurtulacağız demek istiyorum. Ben aslında Pilin Dağı'nın zirvesine giden bir kestirme yol biliyorum.
Hop selam.
Yani diğer şaşkınlar Peter Pan'ı yakalamaya çalışırken biz erkenden oraya varacağız ve çok akıllı olduğumuzdan hepsi bize kalacak.
Abi ben niye sayamıyorum ya?
Hazineyi hiç kimseyle paylaşmayacağız. <laughs>
Arkadaşlar kod yazıp gelebilirsin.
Bakın gerçekte görev falan yok. Sadece harika bir doğum günü partisi hazırlarken Peter'in burada olmaması gerekiyordu. Ama doğum günleri yasak.
Oğlum ne yazıyorsun?
Üstelik Peter çok kötü olduklarını söylüyor.
Start start start.
Bu normal, hiç kutlamamış ki. Yakında özellikleri olduğunu asla bilemez.
Evet ya, start verin artık.
O yüzden ona çok özel bir doğum günü partisi göstermeliyiz.
Evet, siz hamuru katın.
Haydi. Haydi imposter.
Hamuru gönder buraya.
Haydi imposter. İnşallah imposter oluruz.
Unutma, hafif. Ben fırını ısıtıyorum.
Buradan oraya kadar çelenk olacak. Buraya bir koyacağız.
Aa, atla.
Şurada da mumlar koyacağız. Ve çiçekler yapacağız.
Oyun.
Çok bağlı. Burada duracak.
Tamam biz de girelim.
Burada neler olduğunu biliyor musunuz? Ah, harika bir şey var. Hazırlık yapıyoruz. Toparlanıyoruz diyecekti. Evet, çünkü açıkçası burası biraz dağılmış. Temizlik yapmayı sevmediğini bildiğimiz için seni çağırmadık. Sen Peter'e yardım etsen daha iyi olur. Çünkü Piton Dağı'na gitti. Tinkerbell'e sakın söyleme. O ağzında hiçbir şey tutamaz, tamam mı? Tamamdır. Anlıyorum. Peki öyle olsun. Ben şimdi Peter'i bulmaya gidiyorum.
Bakalım.
Aferin çocuklar.
Çok iyi oldu.
Burada şüpheli bir şeyler dönüyor gibi hissediyorum.
Uçmak hala yasak.
Kuvvetli şulun Peter Pan'ı durduracak. O çocuk bu ağacın altına
Eskiden burada, burada değişiyor, burada değişiyor artık.
O hazine benim olacak.
Aa, başlıyoruz. Haydi imposter.
Ben de küçük bir pay alacağım.
Oğlum ya.
Düzeltmesi güzel.
Başlatın artık.
İşte şimdi oldu. Mükemmel. En ufak bir harekette ağaç devrilir.
Hadi oğlum ya. 15 kişi oldu. Hadi. Haydi imposter. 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 Yay! 3 kişi imposter. Hadi bakalım. İlk kez imposter alıyoruz. Hemen kiralayalım.
Ne kadar acımasız bir
İstediğimizi yapabiliriz. Ne? Oğlum nerede öldürdünüz lan?
Hazineyi önce biz bulmalıyız. Hadi çabuk.
4, 5 kişi. Abi ben bundan çok şüpheleniyorum. Ne diyor?
Yaklaşıyor.
Buraya.
Atalarım tarafından icat edilen bu gübrenin bir damlası büyütür ki bir çalı bile tehlikeli tuzak olabilir.
Vay çakallar.
<laughs> Peter Pan'ı kıskıvrak yakalayıp bağlamana çok az kaldı.
Ben artık kanmıyorum.
Ayaklara iyi gelir mi?
Abi şundan çok şüpheleniyorum.
Tadı da çok güzelmiş. Atalarıma teşekkür ederim.
Çok heyecanlı.
Ha? Önce Sesler şimdi de ilk defa gördüğüm gitti.
Victory! Victory! İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İmpostor olduk, kazandık. Karanlık olduk, kaybettik galiba.
Hızıyla gidersek oraya asla varamayız.
Ya da yendik ya da attı.
Aması yok, ancak verdim dersen durursun.
Kazandık diyelim. Arkadaşlar çok iyi bir oyun, çok iyi bir güzel yani. Ben beğendim.
Fena değil ama kokusu biraz ağır gibi.
Efsane bir impostor olduk ve öldüremedik ama bizim takım işi bitirmiş.
Evet, ahududu. Biraz ahududu ekle, daha iyi olur. Hem tatlı olursa Peter'in hoşuna gider.
Alay mı?
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.
Ne tür bir karışım hazırlıyorlar acaba? Peki ya zehirse?
Evet arkadaşlar, iyi oynadık, iyi yaptık.
Peter'i zehirlemek istiyorlar. Hainler.
Bugün konuşalım bu kadar. Hadi bay bay.